İyi günler dostlar. Bugün günlerden 5 Temmuz 2023 Çarşamba, saat şu anda 15:45 günlük bütün burç yorumları. Koç kelimelerinizi dikkatli seçmenizde fayda olan bir gündesiniz. Stresiniz ve iş ortamınızdaki olayların istemediğiniz şekilde gelişmesi durumu söz konusu olacak. Koç günlük burç yorumu bugün umutlarınızı tazeleme arayışınız olabilir. Arkadaşlarınızla ortak umutlarınızı, vizyonlarınızı paylaşabilir. Sıra dışı ve yenilikçi düşünceler üretebilirsiniz. Koç burcu yaşadığınız her şeyin sizin için önemli olabileceğini düşünmelisiniz. Dolayısıyla bakış açınızı bu şekilde değiştirmek üzere hareket edebilirsiniz. Gelir veya psikolojik destekle ilgili eksikleriniz varsa bunları tamamlamanın yolu hırslarınızı törpülemekten geçiyor. Boğa iş yerinizde aşırı kontrol ediliyormuş hissinin gelmesi ile beraber sözlerinize dikkat edemeyebilirsiniz. Bu süreçte olumsuz sözler kullanmamaya çalışın. Boğa günlük burç yorumu bugün organizasyon, düzen gerektiren işlerde kendinizi gösterebilirsiniz. Duygularınızı açıkça ortaya koymaktan da geri durmayabilirsiniz. Otorite konumundaki kişilerle ilişkilerde daha hassas davranmanız gerekebilir. Boğa burcu sevdiğiniz bir iş, sevdiğiniz bir konu iş için emek veriyor olmaktan çekinmemelisiniz. Bundan yorulduğunuz ya da sıkıldığınız noktada olumsuz tepki vermek yerine aldığınız karşılıklara bakmalısınız. Yorulduğunuzda ya da farklı şeyler hissettiğinizde bunları gizlemek yerine duygularınızı ifade etmeyi deneyebilirsiniz. İkizler sabit burcunuz bugün harekete zorlanabilir. Özellikle istemediğiniz konularda harekete zorlanmanız etrafınıza karşı hırçın olmanıza neden olabilir. İkizler günlük burç yorumu bugün farklı insanlar, kültürler tanımak hoşunuza giderken fikirlerinizi anlatmaktan, yazmaktan, yaymaktan keyif alabilirsiniz. Düşüncelerin, fikirlerin ve bunları paylaşmanın sizin için önemli olduğu bir gündesiniz. İkizler Burcu bugüne kadar alışkanlık edindiğiniz şeyler hakkında kar zarar hesabı yapabilirsiniz. Elde ettiğiniz sonuca göre neyi değiştirip neyi sabit tutmanız gerektiğine odaklanabilirsiniz. Neyi seçerseniz seçin sağlığınız ve gündelik hayatınız için iyi sonuçlar getirecek bir kapı açılacağından şüphe duymamalısınız. Yengeç partnerinizle olan ilişkinizde bir şeylerin beklemediğinizden hızlı geliştiğini görerek şaşırabilirsiniz. Bir şeylerin kontrolünüzden çıkması sizi. Yengeç günlük burç yorumu bugün olayların gizemli ve kapalı yönlerini keşfetmek hoşunuza gidebilir. Ancak ilişkiler noktasında dikkatli olmalısınız. Araştırmacı yönünüzü daha çok ortaya çıkarabilirsiniz. Polisiye, detektif romanlarına, filmlerine, psikolojik konulara ilgi duyabilirsiniz. Yengeç burcu hayal etmek sizi yorduğunda artık gerçeklerinize dönmelisiniz. Gereksiz takıntılarınızdan ve hırslarınızdan sıyrılmaya çalıştığınızda bunun karşılığını alabileceksiniz. Duygusal olarak hassasiyetleriniz varken önemli kararlar almakta aceleci olmamalısınız. Yengeç kariyer bağlamında atacağınız adımların hızlı sonuç vereceği bir gündesiniz ancak aşk ilişkileri hususunda kararsızlık yaşayabilirsiniz. Pozitif zaman geçirebilirsiniz. Aslan etrafınızı besliyor. Onlara iyi geliyorsunuz. Onlardan da alıyor ve böylelikle alışveriş dengesini tutturabiliyorsunuz. Bu durum bereketiniz için de olumlu olacak. Aslan günlük burç yorumu bugün ay karşıt burcunuzda ilerlerken evliliğiniz veya beraberliğiniz mercek altında olabilir. Eşinizle daha çok ilgilenebilirsiniz. Yalnız olmak istemeyeceksiniz ancak karşınızdaki kişiye bağımlı kalmak durumunda olabilirsiniz. Aslan burcu aile kurmak sadece evlenmekle sağlanan bir durum değildir. Bunun gerekleri ve sorumlulukları sizde baskı oluşturduğunda düşüncelerinizi partnerinizle paylaşmalısınız. Aklınıza takılanları meclisinizde gündeme getirmek birbirinize olan yaklaşımlarınızı iyileştirebilir. Başak beklentilerinizin arttığı bir gündesiniz. Hem başkaları ile paylaşım yapacağınız hem de onlardan alacağınız gündesiniz. Maddi konularda iyileşme söz konusu. Başak Burcu istediğiniz bir seviyeye gelmek için ne yapılması gerekiyorsa yapabilirsiniz. Kendinizi bu donanımda hissettiğinizde bunu kullanmakla ilgili çekincelerinizi de aşabilirsiniz. Olumsuz düşüncelerinizi ve şüphelerinizi hayatınızın dışında tuttukça işlerin yoluna girdiğini görebilirsiniz. Başak günlük burç yorumu bugün günlük yaşamınızın koşuşturması artabilir. Detay gerektiren konular, işlerle uğraşabilirsiniz. İnce hesaplar aşırı titiz davranmanıza neden olabilir. Kaygı ve kuruntuları bir kenara atabilmelisiniz.
Terazi sağlık konusunda kendinizi önemsemeniz gereken bir gündesiniz. Daha duygusal bir süreç geçirmektense daha yaratıcılık odaklı bir gün geçirmelisiniz. Terazi günlük burç yorumu. Bugün yaşamın keyifli yönlerine ağırlık verebilirsiniz bugün. Hoşunuza giden uğraş ve aktivitelerle varsa hobilerinizle ilgilenebilirsiniz. Sevdiklerinizin ön planda olduğu bir gün olabilir. Terazi burcu parasal konular sizin için önemli oldukça hamlelerinizi de buna göre yapabilirsiniz. Kendinizi bir kararsızlığın içinde bulduğunuzda sebeplerinizi hatırlamalısınız. Nasıl bir hayat yaşamak istiyorsanız bunun sorumluluğunu almaya meyilli olmalısınız. Akrep aşk hayatınızda kalbinizi açtığınız bir gündesiniz. Olasılıklara bir süredir kalbinizi kapatmış sadece mantık ile ilerliyordunuz. Bu durum sizi yoruyordu. Akrep günlük burç yorumu. Bugün ev ve aileye ilişkin konular sizi daha fazla meşgul edebilir. Ailenizle bir araya gelebilir. Daha sık görüşebilirsiniz. Evde yapmanız gereken işler, ilgilenmeniz gereken konular olabilir. Tadilat, tamirat gibi işlerle uğraşabilirsiniz. Akrep burcu kendinizi ne için sınırlandığınızı düşünmelisiniz. Buna değip değmediğini görmek için zamana ihtiyacınız olabilir. Zorlanmak motivasyonunuzu düşürüyorsa buna tutunmanız gerektiğini hatırlamalısınız. Yay kendinizi ihtimallere açmak sizlere güzel fırsatlar getirecektir. Ayrıca duygusal açıdan iyileşmeniz diğer konularda da cesaret ve yapabilirliğinizi arttıracaktır. Yay burcu kendinize zaman tanımalısınız. Deneyimlerinizi kullanmak sizin yükünüzü hafifletebilir. Yaşadıklarınızın neticesinde geldiğiniz seviyeyi gördüğünüzde yaşantınızı daha kaliteli hale getirmeniz kolaylaşacaktır. Yay günlük burç yorumu. Bugün yakın çevreniz, komşularınız, kardeşlerinizle ilgili konular gündeminizde olabilir. Konuşmalarınızla ikna edici bir günde olabilirsiniz. Kendinizi ifade etmekte zorlanmayabilirsiniz. Oğlak bugünlerde stres odaklı diş hassasiyeti, eklem ağrısı yaşayabilirsiniz. Bu durum başkaları için sürekli bir şeyler yapıp kendinizi ikinci plana atmanızda yatıyor. Oğlak burcu hayattaki umudunuzu nasıl beslediğinizi düşünmelisiniz. Sizi bundan alıkoyan her şeye karşı bir duruş sergilemek gerektiğinde bir an bile düşünmeden ilerlemelisiniz. Kolay elde etmediğiniz şeyleri kolayca bırakmak sonrasında pişmanlık hissetmenize neden olabilir. Oğlak günlük burç yorumu iş ve para konularında. Maddi konularda hareketli bir gün geçirirken alım-satım işleri gündeme gelebilir. Bugün güven tazeleme ihtiyacı hissettiğiniz bir gün olabilir. Kova bugün aklınıza hızlı fikirler gelebilir ve hızlıca onları hayatınıza geçirmek isteyebilirsiniz. Akşam saatlerine doğru planda olmayan görüşmeleriniz çıkabilir. Kova burcu iş dünyasında pek çok şeyin zor olması hedeflerinizde değişiklik yapmanıza neden olabilir. Yolunuzdan sapmak yerine mevcut koşulları nasıl uyarlayacağını bulmak daha iyi bir fikirdir. Potansiyelinizi ortaya çıkaracak fırsatların bazen sorun şeklinde gelebileceğini unutmayın. Kova günlük burç yorumu bugün ay burcunuzda ilerlerken kendinizden çok daha emin olabilirsiniz ve ne istediğinizi biliyorsunuz. İddialı ve rekabetçi yönünüzü daha çok ortaya çıkarabilirsiniz. Balık bu aralar duygusal açıdan çok istekli olmayacağınız, tamamen yaratıcılığınıza odaklanacağınız bir gün olabilir. Ayrıca işlerinizi yetiştirmekte problem çekebilirsiniz. Balık burcu hayatınızın akışına neyin müdahale ettiğini bulmalısınız. Çıkaracağınız tablo eksiklerinizi görmenizi sağlayacağı için aklınızdaki soru işaretleri de çözülmüş olacaktır. Bu bilançoyla yenilenmeniz için yapmanız gerekenler size gösterilerek ve rotanızı yeniden oluşturmak için yola koyulacaksınız. Balık günlük burç yorumu bugün manevi, ruhsal ve mistik yönlerinizi daha çok ortaya çıkarabilirsiniz. Evrensel, manevi konulara ilginiz artarken, kendinizi akışa bırakmakta zorlanmayacaksınız. Ancak dalgınlık, ihmal ve unutkanlığa dikkat etmelisiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.